Evet arkadaşlar merhabalar, ben biyoloji öğretmeniniz Nilüfer Tüfekçi. Yine A Y T altı seri deneme sınavımızla birlikteyiz. Bu sefer yine ne yapacağız? Biyolojinin ilk sorusu, fen bilimlerinin yirmi sekizinci sorusuyla başlıyoruz. Aşağıdaki tabloda sindirim sisteminde görev alan hormonlar ve bazı özellikleri verilmiştir demiş. Buna göre tabloda numaralandırılmış kısımlara aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor arkadaşlar. İlk olarak bir numaralı kısma getirilmesi gereken hormona bakalım, yapıya bakalım. Arkadaşlar gastrin hormonu midede salgılanan ve yine mideyi etki eden bir hormondur. Bu yüzden bir numaraya kesinlikle mide getirilmelidir arkadaşlar. Mide olmayanlar hemen elendi. Devam ettim. Kolesistokinin hormonu. Kolesistokinin hormonu ince bağırsakta salgılanır ve pankreasa etki eder. Pankreastan sindirim enzimlerinin salgılanmasını sağlar ve bu sayede sindirime katkıda bulunmuş olur. Hemen sindirim enzimi salgılanması olmayanları eledik. Son olarak üçüncü şıkka baktığımızda arkadaşlar sekretin hormonu ince bağırsakta salgılanır ve karaciğeri etkiler. Çünkü karaciğerin bağlantısı olan safra kesesinin içerisine safra üretimini ve birikimini sağlatır. Bu yüzden cevabımız Bursa olmuş oldu. Hemen bir sonraki soruya geçiş yapıyoruz. Şöyle tahtamızı silelim. O şekilde geçiş yapalım. yirmi dokuzuncu soruya geçtik arkadaşlar. yirmi dokuzuncu soruda beyinden bağımsız belirli uyarılara karşı otomatik olarak gerçekleşen hızlı ve istemsiz hareketlere refleks adı veriliyor. Elini sıcak suya sokan bir insanın refleks olarak elini çekmesi sırasında uyarı, uyarının yukarıda verilenlerden geçiş sırası nasıl olmalıdır? Öncelikle biliyorsunuz ki refleks işleminde omurilik etkilidir. Omurilik etkili olduğundan omuriliğin üzerinde bulunan duyu, ara ve motor nöronlar sırayla işlem yapacaktır. Bu yüzden ilk olarak ne yaptık? Omurilikle görevimize başladık. Omurilik olmayanları Adana'yı, Denizli'yi eledim. Omurilikten hemen sonra omuriliğin içerisine kadar uzanan duyu nöronu, hemen sonrasında da ara nöron ve motor nöron. Yani beş, iki ve bir ile devam ediyoruz. beş, iki, bir dedik. beş, iki, bir. Bursa gitti. Ceyhan ve Edirne kaldı elimizde. Motor nörondan sonra ne olacak arkadaşlar? Tepki oluşacak ve bu tepki sonucunda beyne bildirim gidecek. Evet, bakın tepki oluştu diye beyne bildirim gidecek ve cevabımız Ceyhan şıkkı olmuş olacak. Geldim bir sonraki sorumuza. otuzuncu sorumuzda devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. otuzuncu soruda bakın kromozom sayısı anormalliğine neden olan ayrılma olayı mayoz bölünmenin evrelerinden hangilerinde görülebilir demiş arkadaşlar. Ayrılmama olayının görüldüğü evre, kromozomların birbirinden ayrıldığı, homolog kromozomların birbirinden ayrıldığı anafaz bir evresi veya kardeş kromatitlerin birbirinden ayrıldığı anafaz iki evresi olabilir. Her ikisinde de kromozomların ayrılması gerçekleşir. O yüzden iki ve üç direkt olarak Denizli olacak. Zaten adı üstünde ayrılma sadece anafaz evresinde görülür. Basit bir soru oldu. Hemen silerek otuz bir ile devam ediyorum. otuz birinci soruya geldiğimizde aşağıda bir hücrede gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir denmiş. Buna göre verilen bu olaylardan kaç tanesi protein sentezinde gerçekleşir? Arkadaşlar protein sentezinde m R N A molekülünün sentezi olmazsa olmaz. Çünkü D N A'nın anlamlı zincirine bakarak m R N A üretilmeli ki D N A'daki şifreler sayesinde ne olsun? Protein üretimi gerçekleşmiş olsun. Protein sentezinde gerçekleşen bir olaydır. R N A polimeraz yine R N A'nın sentezini gerçekleştiren enzim. Tabii ki burada R N A üretiminde görevli olmazsa olmaz. Kodon ve antikodonların ribozomda birbirine zayıf hidrojen bağları ile bağlanması. Kodonlar yani m R N A'daki şifrelere göre T R N A'daki antikodonlar eşleşip ne olması lazım? Hidrojen bağlarıyla bağlanıp antikodonların, e, T R N A'nın üzerinde bulunan amino asitler hemen ne yapması lazım? Yan yana bu sayede sıralanmış olması lazım. Protein sentezinde olması gereken bir özellik. Deoksiribonükleotitler kullanılarak polinükleotit zinciri oluşturulması. Yani deoksiribonükleotit deyince aklımıza D N A'nın yapısında kullanılan nükleotitler diyeceğiz. Ama biz ne yapıyoruz? Protein sentezi gerçekleştiriyoruz. Bir replikasyon yapmıyoruz. Bu D N A'nın replikasyonunda gerçekleşen bir olaydır. Sitoplazmadaki amino asit sayısının azalması T R N A sayesinde amino asitler ne yapacak? Proteinin yapısına katılacak ve haliyle sitoplazmada Monomer halinde bulunan amino asit miktarı azalmış olacak. Yani bu da protein sentezinde görülür. Görülenler bir, iki, üç, dört adet oldu. Cevabımız Denizli dört oldu sevgili arkadaşlar. Silerek hemen bir sonraki soruya geçiş yapıyorum. Bir popülasyonun taşıma kapasitesine hiçbir zaman ulaşmadığı gözlemleniyorsa, taşıma kapasitesi bulunduğu alanda e, sayının en fazla ulaşabileceği miktar. E, haliyle ne olacak? Bu kapasiteye ulaşamıyorsa kesinlikle olumsuz bir şeyler meydana gelmiş olacaktır. Bakalım hangileri meydana gelmiş olabilir? Öncelikle rekabet fazlaysa birey sayısı azalacak ve ölümler oluşacak. Bu da taşıma kapasitesine ulaşmamasına sebep olan bir faktördür. Bir olmayanları hemen eledim. Salgın hastalıklarının artması yine ne oldu arkadaşlar? Bireylerin sayısının azalmasına sebep olur ve bu da taşıma kapasitesinin ulaşmamasına, yani kapasitenin altında kalmasına sebep olur. Doğrudur. İçe göç olaylarının artması kapasitesini, kapasitenin e, dolmasına sebep olur. Yani birey sayısının artmasına sebep olur. Bu böyle bir durum olursa zaten taşıma kapasitesine ulaşmış olacaktır. Bu yüzden üç olan şıkları eledim arkadaşlar. Avcı sayısının artması. Avcı sayısının artması yine olumsuz etkileyen faktörlerden bir tanesidir. Cevabımız bir, iki ve dört olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Geçtim bir sonraki soruya. otuz üçüncü sorumuza geçmeden şuraları bir temizleyelim. Öyle geçelim. otuz üçüncü sorumuz. Hemen bakıyoruz arkadaşlar otuz üçüncü soruya. Fotosentez yaptığı bilinen bir canlı ile ilgili ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Hidrojen ve elektron kaynağı olarak su kullanır demiş. Arkadaşlar hidrojen ve elektron kaynağı olarak su kullanmak zorunda değildir. Hidrojen sülfür var, hidrojen var, sade sülfür var. Bu yüzden yanlış bir bilgidir bir numaralı şık. O yüzden biri hemen eledik. Karbondioksit özümlemesi kloroplastın stromasında gerçekleşir demiş. Arkadaşlar belki fotosentez yapabilen bir canlı prokaryottur. Yapısında bulunan klorofil sayesinde bunu gerçekleştiriyordur ve stromasında değil stomasında, sitoplazmasında gerçekleşiyordur. Bu yüzden kesinlikle doğru olamaz. ikiyi de eledim. Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürür. Evet, fotosentezin zaten işlemi budur. Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürme işlemi yapar. Cevabımız bu yüzden Adana olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Hemen sildim. otuz dördüncü soruya geçiş yaptım.
otuz dördüncü soruya geçtiğimizde belirli bir miktarda glikoz bulunan bir ortamda etil alkol fermentasyonu yapan maya hücrelerinin ürettiği karbondioksit miktarının değişimi aşağıda grafikte verilmiştir diyor. Buna göre T bir anında üretilen karbondioksit miktarının azalmasına durumlarından hangileri neden olabilir? Ortamda besin miktarının azalması zamanla üretilen karbondioksit miktarının azalmasına sebep olur. Çünkü ne olacak? Belirli bir süre sonra karbondioksit uçucu bir gaz, zaten uçacak. E devamı gelmiyorsa, üretilmiyorsa karbondioksit miktarı azalmış olacak. Doğru bir cevaptır. Bir olmayanları hemen eledim. Maya hücrelerinin oksijenli solunum yapmaya başlaması. Arkadaşlar burada maya hücrelerinin oksijenli solunum yapması gibi bir, bir durumdan bahsedemiyoruz. Zaten e, bu ortamda oksijen olsaydı etil alkol fermentasyonu yapmasına gerek kalmazdı. E, maya hücresi zaten ne olacak? Etil alkol fermentasyonunu yapıyor olacak. Bu da bizim için yanlış bir cevap oldu. Ortamda bulunan maya hücrelerinin sayısının giderek artması, artması durumunda zaten karbondioksit miktarı artar ama besin yok. Besin olmadığı için bu bireylerin artması mümkün değil. Yalnız bir oldu cevabımız. Geçtim bir sonraki soruya. otuz beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Sağlıklı bir insanın idrarında verilenlerden kaç tanesi bulunabilir? Sağlıklı bir insanın idrarında amonyak, üre, ürik asit gibi yapılardan az da olsa bulunur. Genel boşaltım atığı üredir ama bunun dışında yine amonyak, üre, ürik asit gibi yapılar bulunmuş olur. Hormon, hamilelikle biliyorsunuz ki açığa çıkan hormon sayesinde gebelik testi yapılır ve bu şekilde anlaşılmış olur. Tabii ki hormon olmak zorunda. B ve C vitaminleri, suda çözünen vitaminler idrarda fazlaları atılır. Mineral maddelerin fazlaları idrarda atılır ama A, D, E ve K vitaminleri yağda depolanabilen vitaminler olduğu için idrarda görülmez arkadaşlar. Kaç tanesi bulunabilir dediği için de dört tanesi olacak cevabımız Denizli. Hemen sildim. otuz altıncı soruyla devam ediyorum.
İnsanda oksijen ve karbondioksit moleküllerinin taşınması sırasında gerçekleşen bazı tepkimeler aşağıda verilmiştir. Bu reaksiyonların hangileri doku kılcalında, hangileri alveol kılcallarında gerçekleşir? Evet arkadaşlar, burada reaksiyonları gerçekleştirirken hemen e, beşinci T Y T'de anlattığım kısmı, pardon A Y T'de anlattığım kısmı hatırlatalım. Arkadaşlar, bikarbonat iyonu şeklinde karbondioksitin taşınmasında şöyle basit bir kolay bir denklem var demiştik. Nasıldı bu denklem? Ne yapıyorduk? Doku kılcallarında oluşan karbondioksit suyla tepkimeye giriyordu ve karbonik asit oluşturuyordu. H iki C O üç karbonik asit oluşturuyordu. Karbonik asit oluştuktan sonra kararsız bir bileşik olduğundan kararlı bir bileşik haline H C O üç yani bikarbonat iyonu haline dönüşüyordu. Bir de hidrojen açığa çıkmış oluyordu. Burada hidrojen açığa çıktığında sadece hidrojen halinde kanda bulunması kanın asitleşmesini sağlar. Bu yüzden ne yapıyor? Hemen hemoglobinle tepkimeye giriyor. Hemoglobin ve hidrojenin bağlanması sonucunda hemoglobin hidrojen birlikteliği oluşuyor ve bu şekilde taşınmış oluyor. Bakın arkadaşlar, burada şuradaki oklar doku kılcallarında meydana geliyor. Tam tersi, hemen şöyle yapalım. Tersini ok çizelim. Bu tam tersi olaylarda, turuncuyla gösterilen olaylarda alveol kılcallarında oluşuyor. Genellikle size şaşırtma sorularını bu kısımdan soruyorlar. Dokudan mı, alveolden mi gerçekleşiyor diye. Kırmızıyla gösterdiğim doku kılcallarında oluşuyor. Tam tersi de alveol kılcallarında oluşan karbondioksit taşınma olayları bikarbonat şeklinde. Şimdi buna göre baktık tepkime, tepkimelere. İlk olarak karbondioksit ve suyun taşınması, bir kar, karbonik asit haline dönüşmesini görüyoruz. Neydi? Oklar kırmızıyla gösteriliyorsa kesinlikle ama kesinlikle doku kılcallarında gerçekleşiyordu. Hemen doku dedik. Bir doku kılcallarında bir olmayanları eledim. Baktım yine e, bikarbonat iyonu şeklindeki taşınmadan devam edeyim. Hidrojen ve bikarbonat ne oldu? Karbonik asit oluşturdu. Bakın arkadaşlar, hidrojen ve bikarbonat karbonik asit oluşturdu. Yani tam tersi tepkime alveollerde gerçekleşiyor. Alveollerde. Devam ettim. Hemoglobin ve hemoglobinle hemoglobinin oksijen ve karbondioksitle birlikteliğine baktığımızda oksijenin yoğun olduğu akciğerlerde hemoglobin ve oksijen birbirine bağlanır. Yani alveol kılcallarında bu tepkime gerçekleşir. iki numaralı tepkime. Sonrasında bu doku ve organlara taşındıktan sonra ne yapar? Karbondioksit miktarının fazla olmasıyla birlikte Hemoglobin ve oksijen birbirinden ayrılır. Bu sefer hemoglobinle oksijen, karbondioksit bağlanır ve nereye gelir? Direkt olarak karbonik asit şeklinde akciğerlere doğru taşınır. Akciğerlere geldikten sonra artık ayrılma işlemi gerçekleştirilmiş olur arkadaşlar. Hemoglobin ve karbondioksit halinde ayrılma işlemi gerçekleştirilmiş olur. Bu da yine alveollerde gerçekleşen bir olaydır. O zaman doku kılcalı alveol, alveol, alveol. Zaten cevabımız Denizli olmuş oldu. Hemen siliyorum. Bir sonraki soruya geçiş yapıyorum arkadaşlar. otuz yedinci soruyla devam ediyoruz. otuz yedinci soru. Besinlerin su ve enzimler yardımıyla kendilerini oluşturan basit organik moleküllere dönüşmesine kimyasal sindirim denir. Kimyasal sindirimle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur denmiş. Şimdi kimyasal sindirimle ilgili fos-, fosforilasyon olmazken defosforilasyon gerçekleşir. Fosforilasyon dediğimiz A T P üretme değil mi? A T P üretme. Defosforilasyon A T P tüketimi. A T P tüketimin hidroliz sırasında gerçekleşmez arkadaşlar. Yapım tepkimeleri sırasında gerçekleşir. Hidrolizde A T P yok. Tüketimi yok. Ama nerede var? Dehidrasyonda. Yani yapımda A T P kullanılır. Bu yüzden bir kesinlikle olmaz. Su ve enzimler harcanır. Burada evet hidroliz sırasında su ve enzimler kullanılır deseydi doğruydu ama enzim harcanmaz. Reaksiyonlara girdiği gibi aynen çıkar. İki olan o yüzden gitti arkadaşlar. Hücre içi veya hücre dışında gerçekleşebilir. Evet, kimyasal sindirim hücre içinde de hücre dışında da gerçekleşebilir. Cevabımız Bursa olacak sevgili arkadaşlar. Hemen sildim ve otuz sekizinci soruya geçtim. otuz sekizinci soru. Aşağıdaki şekilde çizgili kas yapısı ve kasılması gösterilmiştir diyor. Buna göre bu kasın bir numaralı durumdan iki numaralı duruma geçmesi sırasında kaç tanesinde değişiklik olmaz demiş. Olmaz. Değişiklik olmayanları istemiş bizden. Şöyle şuradaki kirli olan kısmı da silelim. Öyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar birinci numara kas gevşemiş halde, ikinci numarada ise kas kasılmış halde. O zaman kas kasılırken Meydana gelen olaylara bakalım. Öncelikle arkadaşlar kas kasılırken bakın burada hidrojen bandı azalmış. O zaman hidrojen bandı da kesinlikle değişiklik olur. Mutlaka olmak zorundadır. A bandına bakıyoruz. Miyozinin oluşturduğu A bandında herhangi bir değişiklik yoktur. Değişiklik meydana gelmediğinden A bandı aynen kalır. Bunlar aynen kalanlar. Kasın hacmi. Kasın hacmi boyu uzun da olsa boyu kısa da olsa her zaman aynı olmak zorundadır arkadaşlar. Her zaman aynı olmak zorunda. Sarkomerin boyu kas gevşemişken daha uzun ama kas kasılmışken daha kısadır. Yani boyunda bir değişiklik meydana gelir. Aktinin boyu, bakın aktin ipliklerini arkadaşlar, aktin ipliklerinin boyu her zaman aynıdır. Sadece ne yapıyor? Miyozin ipliklerinin içerisine giriyor. Oluşturduğu I bandını deseydi evet değişiklik meydana gelebilirdi ama aktin ipliklerini söylediği için değişiklik meydana gelmez. Cevabımız Ceyhan, yani üç tanesinde değişiklik olmaz olacaktır arkadaşlar. Devam ettim, hemen siliyorum. otuz dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Uyarma sonucu bir sinir teli boyun, boyunca meydana gelen kimyasal ve elektriksel değişimlere impuls denir. Bir nöron boyunca impuls iletimi gerçekleşirken olaylarından hangileri gerçekleşebilir? Arkadaşlar elektriksel yük değişimi polarizasyon, depolarizasyon, repolarizasyon durumlarında her zaman değişir. İlk kısımda sodyumlar dışarıdadır. İkinci kısımda sodyum, potasyum ikisi de içeridedir. Sonrasında tekrar potasyumlar dışarı çıkar gibi değişimler olabilir. O yüzden bir doğrudur arkadaşlar. Bir olmayanları eledim. Defosforilasyon yani A T P kullanımı. A T P kullanımı polarizasyonda ve depolarizasyon, pardon, repolarizasyonda gerçekleşir. Repolarizasyonda gerçekleştiğinden, depolarizasyonda ortak olmadığından ne olur arkadaşlar? Ha, gerçekleşir. Evet, ikisinde de gerçekleşir. Ortak dememiş, özür dilerim. Nörotransmitter madde salgısı. Nörotransmitter madde salgısı sadece iki nöronun arasında gerçekleşir İmpuls uyartı iletimi sırasında. Ama bir tane impuls, bir tane sinir hücresinin uyartı iletiminde gerçekleşmez. Nörotransmitter maddeler sadece nedir? Sinaptik boşluklarda bulunan yapılardır. O yüzden cevabımız bir ve iki olmuş oldu.
Geçtim kırkıncı soruya. Aşağıdaki şekilde Starling hipotezi gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar Starling hipotezinde zaten görüyorsunuz kan basıncı ve ozmotik basınç etkili. Şurayı hemen sileyim, öyle devam edelim. Kan basıncı ve ozmotik basınç, protein basıncı, protein ozmotik basıncı etkili. Protein ozmotik basıncı sabit yirmi milimetre civa. Kan basıncı atar damar ucundan toplar damar ucunda farklılık göster- gösteriyor. Kılcal damarın atar damar ucunda kırk milimetre civa, toplar damar ucunda on beş milimetre civa şeklinde. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? A bölgesinde kandan doku sıvısına karbondioksit ve azotlu artıklar çıkmaktadır. Arkadaşlar atar damar ucundayım. Atar damar ucunda doku sıvısına çıkacak maddeler oksijen olabilir, glikoz molekülleri olabilir. Azotlu atık veya karbondioksit olamaz. O yüzden bir cevabını hemen eliyorum. Bir olanlar gitti. Devam ettim. B bölgesindeki doku hücrelerinde oluşan karbondioksit ve azotlu artıklar kana geçmektedir. Evet, B bölgesinde ozmotik kanın e, proteinlerinin oluşturduğu ozmotik basınç yüksek olduğu için doku sıvısında oluşan atık maddeler, işte ne olabilir? Karbondioksit olabilir, azotlu atık olabilir. Bunlar ne yapacak? Kılcal kan damarlarına geçiş yapacaklar. Doğru bir bilgidir. A ve B bölgelerinde kan hücreleri ve kan proteinlerinin geçişi olmaz. Evet, kan hücreleri ve kan proteinleri kesinlikle ama kesinlikle geçiş yapamazlar. Her zaman kılcal kan damarı, atar damar, toplar damar içerisinde bulunmak zorundalar. O yüzden ne oldu? Cevabımız iki ve üç olmuş oldu.